Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Kahramanmaraş, Gaziantep ve Hatay'da seçmeniyle buluştu. Cumhurbaşkanı ile arasında geçen sert polemiğe ağır ifadelerle devam etti. Bir sonraki durağı Gaziantep'te ise hedefindeki isim Başbakan Davutoğlu'ydu.
Meydanların ateşi yüksek. M H P liderinin hedefinde son dönemde kendisine yönelik eleştirilerinin dozunu artıran Cumhurbaşkanı Erdoğan vardı. Bahçeli sözünü sakınmadı.
Her gün bize sövüyor. Her gün yalan söylüyor. Peki kimdir bu gafil? Kendisine Cumhurbaşkanı diyen on yedi yirmi beş Erdoğan. Beheydensiz, behey kanun tanımaz, ahlak bilmez. Sen Cumhurbaşkanısın, sen devletin başısın. Ne geziyorsun meydanlarda? Bizimle ne uğraşıyorsun?
Cumhurbaşkanı Erdoğan bir gün önce Kars'taydı. M H P lideri Bahçeli Esad milliyetçisi dedi, Kandil'e yakın olmakla suçladı. Bahçeli'den Erdoğan'a çok sert karşılık geldi.
Halt ettin Erdoğan, yine çaktın Erdoğan. Biz zalim Esad'a çok şükür kardeşim demedik. Ailece tatile çıkmadık. Hele hele Kandil'in yolunu hiç bilmedik. Erdoğan, sen Esad'ın kirli ve kopyası bir kopyası, Kandil'in tavizsiz havarisi, Ermeni hısmı, Türklüğün yaşayan düşmanısın.
Adana'da durdurulan MİT tırlarını hatırlattı. Hükümetin Suriye içindeki Selefi grupları desteklediğini iddia etti.
Türkmenler her gün ölüyor. Erdoğan ve zihniyeti Selefi gruplarla düşüp kalkıyor. yedi Haziran yaklaştıkça Erdoğan azgınlaşmaktadır ve Erdoğan Cumhurbaşkanlığından fiilen inmiştir. Çünkü Erdoğan bu makama layık değildir.
Önce yolsuzluk iddialarını hatırlattı. Ardından Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın maliyetini.
Üstelik hem kaçak hem karanlık. Üstelik hem haram, üstelik günah ve kirlenmişliğin fil dişi kulesi.
Bahçeli'nin ikinci adresi Gaziantep'ti. Bu defa sert eleştirilerin hedefinde Başbakan Davutoğlu vardı.
Her gittiği yerde Türkiye seninle gurur duyuyor sözleriyle de avunmaktadır. Buradan Davutoğlu'na soruyorum. Sizin ile gurur duyan Türkiye hangisidir? Hırsızların polis ve savcı kovaladığı Türkiye mi?
Bir güne üç miting sığdıran Bahçeli'nin son durağı Hatay'dı.
Başkanımız tarafından ziyaretler anısına.